Merhaba, bu videomuzda Level 2 sertifikasyon programımızı tanıtmak istiyorum. Level 2 aslında koçluğun derinleşildiği bir eğitim programı. Bu program 85 saatlik bir eğitim içeriyor. Tıpkı Level 1'deki eğitim saati olduğu gibi. Level 1 mezunuysanız ya da farklı akreditasyon almış okullardan en az 60 saat eğitim almış koç iseniz Level 2 programımıza katılabiliyorsunuz. Peki Level 2'de sizi ne bekliyor? Bu program sizi PCC seviyesinde yeterliliğe ulaştıran bir program. Buna destek için hazırlandı. İçerisinde tüm koçluk tekniklerinin, bilgilerinin derinleşildiği, hepsinin mutfağa getirilip artık pratiğinin yapıldığı, herkesin birbirini gözlemleyip yansıttığı, aynaladığı çok güçlü bir program. Bu programın içerisinde diğer disiplinlerle koçluğun ilişkisi değerlendirilip, diğer disiplinlerden liderlik olsun, psikoloji, sosyoloji olsun, koçluğa ne katılabilir, koçluğumuzu nasıl besleyebilir ve bir sanata dönüştürebilir? Aslında bunları konuştuğumuz bir süreç. İçerisinde ünvanlanma yolculuğumuzla ilgili CKA sınavına dair çalışma ve hazırlık kısımlarını da kapsamakta.